Dingo'nun ahırı. Hiç duydunuz mu bu tabiri? Mutlaka birisi size söylemiştir, bir yerde duymuşsunuzdur, siz söylemişsinizdir. İşte o Dingo'nun ahırının önünde duruyoruz şu anda. Hemen Taksim'de Fransız konsolosluğuyla Maksem'in arasında, yani su dağıtım şebekesinin olduğu yerin arasında bulunan e, tramvayların bakım yeri aslında. Yani bugünkü Tünel Taksim arasında işleyen tramvayın bakım hangarı. yirminci yüzyılın başında Kurtuluş'la Şişhane arasında, yani o dönemin Tatavla'sıyla Şişhane arasında çalışan tramvayları çeken katana atları ahırı burası. Aslında birkaç ahır var, onlardan bir tanesi burası. Buradaki görevlinin adı da bir Rum görevli, Dingo olduğu için buraya Dingo'nun ahırı deniyor. Artık biri size Dingo'nun ahırı dediği zaman ya da Dingo'nun ahırı tabirini duyduğunuz zaman ne kastedildiğini anlamış olacaksınız.